Sayın seyirciler, Başbakan Tayyip Erdoğan bugün AK Parti grup toplantısında gündemdeki konulara dair değerlendirmelerde bulundu. Başbakanın mesajlarını AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la değerlendireceğiz şimdi. Mahir Ünal, 24 Ankara Haber Müdürü Melik Yiğitel'in konuğu. Meclise dönelim. Sözü Melik Yiğitel ve konuğuna bırakalım. Merhaba Melik Yiğitel.
Merhabalar, teşekkürler Beyza Hakan. Evet, Başbakan Erdoğan'ın bugün grup toplantısındaki açıklamaları oldukça önemli. Bülent Arınç'ın açıklamaları üzerinden yürütülen bir tartışma vardı. O tartışma farklı bir yere çekilmesin dedi. Kimse buradan fırsat devşirmeye kalkmasın dedi. Bu önemli. Ayrıca hafta sonu Diyarbakır'a yapacağı ziyaret önemli. Orada önemli bir şey söyledi. Mesut Barzani olacak. Onun dışında da Kürt Ozan, Şivan Perver ve İbrahim Tatlıses'in de düet yapacağını söyledi. Bu da aslında Türkiye Cumhuriyeti yakın tarihinde çok önemli bir dönemeç. Bütün bunlar ne anlama gelecek, ne anlama geliyor bunu konuşacağız. Çok önemli bir isimle AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim şimdi izin verirseniz önce Sayın Bülent Arınç'ın açıklamalarıyla yürüyen bir tartışma var. Öyle de böyle ama devam ediyor. Sayın Başbakan bugün açıklamalar yaptı ama ona rağmen bir şekilde devam ediyor. Nedir bu açıklamalar üzerinden yürütülen tartışma ve bu işin çerçevesi tam olarak nedir, bize izah eder misiniz?
Şimdi kişiler arası ilişkilerde olsun, örgüt içi iletişimde olsun, kurum içi iletişimde olsun, doğal olarak bazen bugün Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalar olabilir. Nihayetinde kişiler ya da kurumlar bu durumu diyalogla, konuşarak kendi içlerinde çözerler. Dolayısıyla burada herhangi bir kriz ya da burada bir kurum içi iletişimden kaynaklanan ve medyanın ısrarla meselenin üstüne giderek acaba buradan bir kriz devşirebilir miyiz çabasını hepimiz birlikte izliyoruz. Yani Türkiye'nin artık şuna alışması gerekiyor. Bugün Sayın Başbakan konuşmasında da ifade etti. Bir kısım farklı görüşlerin parti dışına kriz olarak yansıtılmaması ve parti disiplini içerisinde, parti kültürü içerisinde, o iklim içerisinde, o kardeşlik hukuku içerisinde Meselenin geçmişte olduğu gibi bugün de bir çözümü var. Dolayısıyla biz parti içerisinde böyle bir sorun yaşamıyoruz. Nihayetinde Sayın Başbakanla Başbakan Yardımcısı arasında bir yanlış anlaşılma söz konusuysa Başbakanla Başbakan Yardımcısı bu konuyu konuşur. Kendi aralarında çözerler. Buradan bir gündem devşirmek ya da buradan bir kriz üretmeye çalışmak biraz da medyanın doğasında olan bir şey. Mesela biz İsveç'te heyetler arası görüşmeleri yaparken işte İsveç heyeti ve bizim heyet karşılıklı oturup görüşme yaptığımız esnada İsveç Başbakanı bir şeyler söyledi. Sonra İsveç'te diğer bakan farklı bir şeyler söyledi. Nihayetinde siyasette bir güç birliği oluşturuyorsunuz, bir yol arkadaşlığı oluşturuyorsunuz ve bu esnada doğal olarak insanın fıtratından, insanın meşrebinden, insanın özelliklerinden kaynaklanan farklı düşüncelerin oluşması ve tarafların kendi farklı düşüncelerini ifade etmesi son derece normal ve bu hususlar da aile içerisinde konuşularak çözülür.
Evet.
Sayın Başbakan da bunu ifade etti. Dedi ki bu bizim meselemiz.
Evet.
Biz bunu kendi içimizde konuşuruz ve çözeriz. Ama buradan
Pusuda bekleyenlere imkan vermeyeceğiz cümlesi nedir efendim?
sanki bakın şimdi Türkiye'de yıllarca siyaset kurumu dışarıdan üretilen suni krizlerle bloke edildi. Yani herhangi bir siyasi aktör geçmişte hatırlayalım bir sözü üzerinden, medya üzerinden bir manipülasyon ya da sanki medya üzerinden bir konuşmaymış gibi algı oluşturulup oluşturulan kriz üzerinden suni krizler üretilirdi geçmişte Türkiye'de.
Evet.
Biz 11 yılda buna hiçbir zaman fırsat vermedik. Biz hiçbir zaman AK Partililer olarak birbirimizle medya üzerinden konuşmadık. Sorunlarımız olduğunda da bu sorunlar tabii ki insanın olduğu yerde sorunlar olacaktır. Bu sorunlar aile içerisinde konuşulur. AK Parti kültürü, AK Parti iklimi de zaten bugüne kadar bunun üzerine kurulu bir iklim ve kültür. Dolayısıyla kendi içerisinde tabii ki insanın olduğu yerde sorunlar olur. Çünkü sorunlar hem örgütü hem kişiyi hem toplumu geliştiren krizlerdir ve bunlar çözülür. Ben burada bir sorun görmüyorum. Şu anda medyada konuşulduğu gibi de sorun bir kriz vesaire de değil. Bu başbakanımızla başbakan yardımcımızın kendi aralarında konuşarak çözebilecekleri bir husus.
Yani
Ama zaten aşılmış bir durum.
aşılabilir bir durum. Evet.
Dolayısıyla Başbakanımız da zaten bugün son noktayı koydu. Dedi ki bu meseleler kardeşlik hukuku içerisinde yol arkadaşları kendi sorunlarını konuşurlar ve çözerler dedi. Dolayısıyla bunun üzerinden daha büyük bir tartışma ya da medyatik anlamda bir köpürtmenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Ben izninizle ya şu soruyu sormadan edemeyeceğim. Mesela normalde AK Parti karşıtı olan ve daha Türkçesiyle ağzınızla kuş tutsanız sizden haz etmeyecek bir takım kesimler Bülent Arınç'a olan sempatilerini dile getirmeye başladılar. İşte o AK Parti'nin vicdanıdır, onunlayız. Hatta Twitter'da Diren Bülent Arınç gibi bir kampanya bile başlatma deneyimi, girişimi oldu. Bu tam da bugün Başbakan çizdiği fotoğrafla örtüşen bir şey. Yani sandıktan umudu kesen AK Parti bir yarma hareketi geliştirmeye mi çalışıyor? Bunu mu?
Şimdi zaten muhalefetin ve kendisini muhalefete, muhalefetin düşüncesine yakın hisseden, doğal olarak yakın hisseden kesimlerin siyaset üretmek yerine AK Parti üzerinden sürekli olarak konuşmaları zaten AK Parti'yi güçlendiriyor.
Evet.
Şimdi biz başörtüsüyle ilgili bir adım atıyoruz. Diyor ki biz tuzağa düşmeyeceğiz. Ya da biz başka bir konuda açıklama yapıyoruz. Ha, burada bize bir tuzak var, biz bu tuzağa düşmeyeceğiz. Şimdi bakın, siyaset yapmak demek öncelikle kendi siyasi içeriğinizi, kendi çözümlerinizi, kendi vizyonunuzu, kendi siyasetinizi toplumla paylaşmak demektir.
Evet.
Sistem düşüncesi açısından çok kritik bir husus vardır burada. İlişki içerisinde, etkileşim içerisinde olan iki yapı eğer bir diğeri üzerinden konuşuyorsa, iki yapıdan birisi diğeri üzerinden konuşuyorsa, üzerinden konuşulan şey güçlendirir. Aslında bu AK Parti'yi güçlendiren de bir şey.
Çünkü sizin teziniz yok.
Yani bir tezi olmayan, bir çözümü olmayan ve toplumun karşısına bir vizyonla çıkamayanlar eğer umutlarını acaba AK Parti'de bir çatlak olur da bu çatlaktan dolayı da biz buradan nemalanır mıyız düşüncesiyle siyaset yapıyorlarsa bu zaten Türkiye için çok büyük bir kayıptır ve bu siyaseti yapanlar için de çok büyük bir ayıptır. Biz AK Parti olarak bugüne kadar 11 yıl içerisinde tabii ki birçok engelleri, birçok sıkıntıları, birçok sorunları aşmışızdır.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın bir ifadesinin peşine düşüp ya da Sayın Bülent Arınç'ın bir ifadesinin peşine düşüp ya da Hüseyin Çelik'in bir parti sözcüsünün bir ifadesinin peşine düşüp ya da bizim gruptan bir milletvekilimizin bir ifadesinin peşine düşüp acaba buradan bir çatlak oluşturabilir miyiz? Acaba buradan bir ayrışma oluşturabilir miyiz diye siyaset yapılmaz.
Evet.
Biz 11 yıl içerisinde kendi içimizde birbirimizle medya üzerinden konuşmadan sorunlarımızı istişare ederek bunlara çözümler bularak yolumuza devam ettik.
Evet.
AK Parti bugün Başbakanımız da ifade etti. Bizim birlikteliğimiz bir çıkar birlikteliği değil. Bizim birlikteliğimiz bir dava birlikteliği, bir kader birlikteliği, bir yol arkadaşlığı.
Evet.
Bunun temelini de bu millete olan sevdamız oluşturuyor. Çünkü biz bu milletin evlatlarıyız, bu milletin bağrından çıkmış kişileriz ve bu milletin hamurunu yoğurduğu insanlarız. Dolayısıyla biz, bu millet bize hizmet için yetki verdiği sürece kendi aramızda hukukumuzu koruyarak, yol arkadaşlığının gerektirdiği hukuku muhafaza ederek millet yolunda hizmete devam edeceğiz.
Evet.
Eğer birileri iktidar olmak istiyorlarsa öncelikle siyaset yapma biçimlerini değiştirsinler, milletin önüne bir vizyon koysunlar, dedikoduların, mışların, dedi demişlerin, kıylukalin peşine düşmesin.
Evet. Peki efendim şimdi Sayın Başbakan da açıkladı grupta çok önemli bir başlık. Hafta sonu Diyarbakır'a gidecek Mesut Barzani, Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı Mesut Barzani de geliyor. Orada Şivan Perver ve İbrahim Tatlıses'in düet yapmasından da söz etti. Ne diyorsunuz? Yani hafta sonu ziyareti nasıl algılamak lazım bu ziyareti? Yani bölgede normalleşme, Kuzey Irak'la iyi ilişkiler dönemi mi? Nedir bu fotoğraf tam olarak?
Şimdi bir öncelikle Sayın Başbakanımızın çözüm sürecinden sonraki ilk Diyarbakır ziyareti olacak. Diğer taraftan da önümüzde bir yerel seçim var 2014 Mart'ta. Onun öncesinde de Sayın Başbakanımız bütün illeri ziyaret ediyor. Özellikle büyük şehirlerde hafta sonu 2 gün geçiriyor.
Evet.
Bu çerçevede Başbakanımız Barzani ile yapacağı görüşmeyi Diyarbakır'da yapacak.
Diyarbakır'da.
Bu ilk defa olan bir şey değil. Daha önce de uluslararası heyetlerle, liderlerle Antalya'da ya da işte Ankara dışında, İstanbul dışında değişik illerde, Denizli'de değişik illerde görüşmeler yapıldı. Yani Sayın Başbakanımızın Diyarbakır'da Barzani ile yapacağı görüşmeye ayrı bir anlam atfetmemek gerekir.
Yani Diyarbakır üzerinden bir anlam.
Barzani tabii, Barzani de bölgede son derece sevilen, çözüm sürecine sonuna kadar destek veren, bölgedeki sorunların silahla, şiddetle değil demokrasiyle, siyaset kurumu aracılığıyla çözülmesi gerektiğine inanan bir bölgesel aktör ve Başbakanımız da Diyarbakır'da Barzani ile olan görüşmesini gerçekleştirecek.
Evet.
Burada güzel olan şey şu, orada özellikle Şivan Perver'le İbrahim Tatlıses'in bir birlikte düet yapmaları da bölge için güzel.
Evet.
Biz orada o barışın, kardeşliğin, o düğün bayram havasının, çünkü 25 yıldan beri, 30 yıldan beri bölge insanımız silahın, şiddetin, acının baskıladığı bir hayatı yaşadılar ve son 10 aydan beri insanlar artık ölüm haberleriyle uyanmıyorlar. İnsanlar orada şiddetin olmadığı, ölümün olmadığı, rahatça işlerini, günlük hayatlarını sürdürdükleri bir süreci yaşıyorlar ve bu havada da bölge seçime gidiyor ve biz orada Başbakanımız yapacağı konuşmayla da AK Parti'nin daha önce Başbakanımızın ifade ettiği çözüm sürecinde gerekirse biz baldıran zehri içeriz, elimizi değil bedenimizi taşın altına koruz. Yeter ki bölge insanımız bu sorundan, terör belasından kurtulsun. Silahın bir çözüm aracı olmadığı, siyaset kurumu aracılığıyla insanların, toplumun, toplumsal taleplerin karşılandığı bir yapıyı inşa eden bir konuşma yapacak orada.
Efendim son 2 dakikamız ama anayasayı konuşmadan da geçmeyelim lütfen. Çünkü Sayın Başbakan da söyledi. Şimdi CHP önerinize hayır dedi. Ama şöyle bir soru artık seslendiriliyor. Ne olacak bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun hali? Çünkü burada artık işin yürümeyeceği konusunda ağırlıklı bir görüş var ama kimse de masadan kalkmıyor. Ne olacak?
Şimdi bakın, ben AK Parti haklı, onlar haksız, onlar haklı, biz haksızız tartışmasına girmeden çok somut bir şey söylemek istiyorum. Elinizi vicdanınıza koyup sürece şöyle bir baktığınız zaman her seferinde iş belli bir çözüm noktasına yaklaştığında birilerinin çark ettiğini görüyorsunuz. Şimdi 4 partinin mutabakatıyla çıkmış 60 madde var.
Evet.
Diyorsunuz ki gelin bu 60 maddeyi, bu bir kazanımdır. Bu 60 maddeyi, çünkü 4 partinin altında imzası var, mutabakatı var. Gelin biz bunu meclise taşıyalım. Tamam diyorlar. Gidiyoruz görüşmeye. Bu defa diyorlar ki 4 partinin mutabakatı gerekiyor. 4 partinin mutabakatı var zaten burada. Diyor biz bundan vazgeçiyoruz. Şimdi o masada çözüm için mi oturuyorsunuz yoksa o masada direnmek için mi oturuyorsunuz? Daha önce de sizinle biz bunu konuştuk. Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yeni ve sivil anayasanın bu meclis tarafından gerçekleşmesi demek, Türkiye'de sivil iradenin ilk defa bir anayasa yapması anlamına geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da şu anlama geliyor.
Milli iradenin gerçek anlamda egemen olması anlamına geliyor. O zaman şu soruyu soralım. Birileri milli iradenin gerçek anlamda egemen olmasını istemiyor mu? Yoksa anayasa dediğimiz şey yapılamaz bir şey değil. İlk defa yapılacak bir şey değil. 1876'dan beri bu ülkenin bir sürü anayasa deneyimi var. 1982'den sonra sivil anayasa konusunda yapılmış, yani 31 yıldan beri yapılmış binlerce çalışma var. Demokratik, sivil, özgürlükçü bir anayasanın hürriyetleri esas alan ve kısıtlamaları da istisna gören bir anayasanın yapılması bu kadar zor mu? Hayır, zor değil. Peki o masada niye oturuyorsunuz? Biz bu masada direnmek için oturuyoruz. Neye direnmek için oturuyorsunuz? Bu masadan sivil, özgürlükçü yeni bir anayasa çıkmasına direnmek için oturuyoruz anlamına geliyor bence bu.
Peki o şimdi arkadaşlarım bize 2-3 dakikada ilave süre verdiler çünkü çok önemli bir konu. O masa ne olacak? Yani şimdi kimse kalkmıyor ama bir şey de çıkmayacağı belli.
Bu masa, ha bakın, bu masa kurulurken bu masanın kaderini o masada oturanlar 15 maddelik Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışma usul ve yöntemlerini belirleyen 15 maddelik bir çerçeve oluşturdular.
He.
Hatırlarsanız. Yani bu 15 madde üzerinde mutabık kalınan bu 15 madde bu uzlaşma komisyonunun çalışma usul ve esaslarını belirliyordu. Ve maalesef bu çalışma usul ve esasları na göre 11. madde diyordu ki 2012 sonunda Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun görevi sona erer. Yani dört partinin mutabakatıyla belirlenmişti bu 15 madde. Ama maalesef 2012 sonuna kadar Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan bir şey çıkmadığı için, arkadaşlar direndikleri için Meclis Başkanımızın inisiyatifiyle bu süre uzadı.
Uzadı. Evet.
Tekrar bir daha uzadı. Tekrar bir daha uzadı. Ama ortaya bir şey çıktı mı bize dediler ki siz başkanlık sistemini dayattığınız için Uzlaşma Komisyonu'nu tıkadınız. Biz de dedik ki bizim hükümet sistemi olarak yürütme bahsine gelindiğinde her parti bir hükümet sistemi önerdi. Biz de başkanlık sistemini önerdik. Bu bizim hakkımız önermek.
Ama bu dayatma değil dedim.
Bu bir dayatma değil.
He.
Ha eğer siz diyorsanız ki biz anayasanın tamamı üzerinde mutabık kalacağız ve biz bu çalışmayı yapacağız, gerçekten samimiyetle bu çalışmayı yapacağız diyorsanız başkanlık sistemi bizim olmazsa olmazımız değil. Biz bu önerimizi çekebiliriz dedik. Buna cevap verme gereği bile duymadılar. Dolayısıyla O masada oturanlar maalesef o masadan bir şeyler çıkması için değil, muhalefet daha çok o masada direnmek için oturuyor.
Peki siz şahsi...
Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Kaldı ki son dönemde hatırlayın, iş biraz hal yoluna girince bu defa CHP'nin kendi üyeleri arasında biliyorsunuz uzlaşmazlık çıktı ve çatlaklar oluştu.
Evet.
Yani Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi iki tane CHP'li parlamenter bazı hususlarda hal yoluna girdiklerinde bu defa diğer üye ben dedi bu şeyi kabul etmiyorum, ben bu uzlaşmayı kabul etmiyorum demek zorunda kaldı.
Evet.
O yüzden tekrardan ilk söylediğime geliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsil ettiği milli iradenin ilk defa buradan bir anayasa, sivil, özgürlükçü halkın taleplerine uygun yapılmış bir anayasanın çıkmasını istemiyorlar. Neden? Çünkü eski Türkiye'nin vesayet altında kalan siyasetin, millet iradesinin egemen olduğu bir toplumsal yapının ve bir parlamenter yapının olmasını istemiyorlar.
Evet. Peki şahsi görüşünüz, bu masa dağılmalı mı? İşlevsiz bir şeyden söz ediyoruz çünkü.
Bu tabii meclis başkanının inisiyatifinde olan bir şey. Meclis başkanının inisiyatifinde başlayan, meclis başkanının inisiyatifiyle devam eden ve oradaki 12 üyenin inisiyatifiyle çalışma usul ve esaslarını belirleyen bu masa dağılmalı mı? Biz kalkmayacağız diyorlar.
Evet.
Diyoruz ki o zaman bir ürün ortaya koyun. Hayır, ortaya ürün de koymayacağız. Peki sizi kendi hazırladığınız 15 maddelik çalışma usul ve esaslarınıza uygun davranın. Hayır, ona da uygun davranmayacağız. Ama bu masadan da kalkmayacağız. Niye o masadan kalkmıyorlar? Çünkü o masadan kalktıklarında milletin onları affetmeyeceğini biliyorlar.
Peki Sayın Ünal, çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Beyza Hakan, siyasetin gündemi oldukça yoğun. Dolayısıyla meclis de çok hareketli. Biz de bu önemli ve kritik başlıkları çok önemli bir isimle AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'la konuştuk.
Teşekkürler. Ankara Haber Müdürümüz Melik Yiğitel sayın seyirciler söylediği gibi Ankara'nın güneşli havasında meclisin bahçesinde AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la Başbakanı bugün grup toplantısında yaptığı konuşmaları değerlendirdi. Bölümü bitiriyoruz sayın seyirciler. Az sonra spor haberleri gelecek ekranlarınıza, saat başında yeniden birlikte olacağız. Görüşmek üzere.